Techno Fun'dan herkese merhaba dostlar, ben Tuna. Bugün hızlı olacağım hemen. Epic Games'te ücretsiz G T A beş söylentileri var. Şimdi bunu ben de bilmiyorum. bir saat yirmi bir dakika içerisinde bir gizemli oyun açılacak diyorlar. Ben neden bu videoyu çekiyorum? Ee, birkaç yerde araştırdım, e, duyduğum kadarıyla. Eğer G T A beş gelirse bunu yükleyebilmeniz için kısıtlı zamanınız olabilir. Veyahut hesabı önceden açmanız gerekebilir, önceki hesaplarınız ve iki aşamalı doğrulama gerekebilir. Bu yüzden önceden bu videoyu çekmek istedim ki siz de Epic Games'e, e, üyeliğiniz falan varsa şimdiden iki aşamalı doğrulamanızı yapın. Daha sonrasında sorun yaşamayın. Hesabı da önceden açın. Bu videoyu gördüğünüzde eğer Epic Games hesabınız yoksa hemen açın. Belki yayınlandıktan sonra olan hesapları kabul etmeyebilir. Böyle durum da olabilir. Görüyorsunuz şimdi şöyle bir oyunda iki aşamalı doğrulama gerekiyor. Şimdi iki aşamalı doğrulama nedir? Buradan profilinize tıkladığınız zaman şifre ve güvenlik diyorsunuz. Burada üç tane iki aşamalı doğrulama şeyiniz var. İsterseniz Google'un iki aşamalı doğrulama programı, isterseniz cep telefonunuza S M S, direkt telefon numaranıza gelen mesajla veyahut e-postanızda iki aşamalı doğrulamayı etkinleştirebiliyorsunuz. Ben mesela şu an e-posta doğrulamasını etkinleştiriyorum. Mail adresime giriyorum. İki aşamalı doğrulama kodum buymuş. Hemen bunu kopyalıyorum. Buraya yapıştırıyorum. Ve e-posta doğrulaması etkin diyor. Artık e-postamızı doğrulamış olduk. Yani iki aşamalı doğrulamalardan birini yapmış olduk. E-posta doğrulamasını devre dışı bırak diye geldiyse tamamdır. Gençler bu arada cumartesi günü G T A beş çekilişimiz vardı, canlı yayın biliyorsunuz. Eğer oyun bedava olursa artık <laughs> hep beraber oynayabiliriz muhtemelen. Online falan da olacak çünkü. Şimdiden yerinizi alın eğer varsa, inşallah boş çıkmaz. Bakalım şansımızı deneyelim. Az kalmış. Hadi bakalım.